Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size bildiğiniz gibi son zamanlarda konuşulan zeytin ağacı yaprağının e, faydalarından bahsetmek istiyorum. Sizinle birlikte bu zeytin yaprağından çay hazırlayacağız. E, duymayanınız kaldı mı bilmiyorum ama son zamanlarda uzmanlar özellikle koronavirüse çok iyi geldiğini söylüyorlar. Çayının çok faydalı olduğunu, tamamen bir antioksidan içerdiğini, bağışıklık güçlendirici olduğundan bahsediyorlar. Günde iki bardak tüketebiliriz arkadaşlar. Ben nasıl yapıyorum? E, bütün bitki çaylarında olduğu gibi suyu kaynatıyorum arkadaşlar. E, kaynar suyu ister kettle'da ister cezvenizde. Bu şekilde ben cezvede kaynattım gördüğünüz gibi. İster e, kettle'da kaynatabilirsiniz, ister cezvenizde. Yalnız yapmamanız gereken tek önemli şey bütün bitki çaylarında soğuk suyun içine bitkiyi atıp e, kaynatmayacaksınız. Kaynamış suya e, kaynatıp kaynamış ve altını kapatmış olduğunuz bardağa koymuş olduğunuz suyun içine bitkiyi koyacaksınız. E, tamamen faydasını bu şekilde görebilirsiniz. E, öbür türlü bütün faydasını ve etkisini yitirmekte. İsterseniz e, suyun içine atıp süzek yardımıyla süzerek de içebilirsiniz. Ama benim böyle bitki çayı aparatım var. Yapraklarını içine doldurdum bir tutam. E, burada demlenmeye bırakacağım. Gördüğünüz gibi. E, ne kadar kullandım? Çok az kullandım. Yani çok az dediğim yine böyle şu kadarın yaprağını içine doldurdum arkadaşlar. E, demlenmesini bekleyeceğim ve sağlıklı içeceğim. Bu kadar basit. Bir dakikada hazır olacak. E, tabii ne kadar çok e, demle tutarsanız, demlenmesini sağlarsanız o kadar iyi diye düşünüyorum. E, biraz demlenmeye bıraktım o yüzden. Biraz sonra e, göreceğiz etkisini. Günde iki bardak bu şekilde tüketirseniz e, bağışıklık sistemine çok iyi geliyor. Ayrıca virüsten, gripten, koronavirüsünden e, koruyor sizi arkadaşlar. Şimdi biraz de, e, demlenmesini bekleyelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi demlendi. Hafif böyle sarımtırak bir renk alıyor. E, aktarlarda genelde kurusu satılıyor arkadaşlar zeytin yaprağının. Ancak ben e, tazesini ve doğalını buldum. Direkt kendini kullandım. Kurusu ve toz halinde olanları yine süzgeç yardımıyla dediğim gibi demleyebilirsiniz. E, ısı seviyesine göre, sevgi, isteğinize göre ayarlarsınız. En az bir beş dakika demlensin. Yok ben soğuk severim derseniz on dakikada demlenmesi daha iyi. Kendiliğinden e, demlenmesi çok güzel olur. Faydalı çünkü. Dediğim gibi Soğuk suyun içine atıp da kaynatmayı denemeyin. Bütün bitki çayları bu şekilde kaynamış suyun içine bırakılıp kendiliğinden demlenmesi gerekir. Anca o zaman faydasını görürsünüz arkadaşlar. Böyle çok tatlı bir rengi oldu. Tadı da böyle çok yabani bir tadı yok. İçebile, sağlığımız için içebileceğimiz bir tadı var. Ben bu şekilde demlendikten sonra bunu aparatımı alıyorum. Bu şekilde işlemi bitiriyorum. Çok tatlı bir rengi oldu. Sadece böyle yağ rengi gibi kendi içine e, yağın rengini verdi çayına da. Aynı bu şekilde sağlıklı bir şekilde yaşamak için sağlıklı bitki çaylarını tüketebilirsiniz. Koronavirüs, son zamanlarda gündemimizde olan koronavirüse de çok faydası olduğu söyleniyor. Afiyet olsun arkadaşlar. Videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Sevgiyle kalın.